Evet, tekrar merhaba demek istiyorum. Bir Alcatraz maçıyla daha karşınızdayım.
Welcome to Alcatraz.
Bakalım bu maç bizlere neler gösterecek.
The match is about to start.
Geçtiğimiz maçlarda çok zorlu olmayan rakiplerle karşılaşmış ve rahat rahat birincilikler almıştık. Bakalım bu maç ne bekliyor olacak bizi. Hmm, bu sefer dört kişi giriyoruz. Yani bu sefer neredeyse ölmem imkansız. Yani ölsem bile geri gelme ihtimalim çok çok yüksek. Şöyle toplanın demek istiyorum. Çünkü beraber oynamak çok önemli. Hadi dostum.
Go! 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 Let's go!
Yanlışlıkla aşağı düştüm. Bu kadar aşağı atlamayacaktım aslında da. Tamam, bir tane silah buldum. Şöyle pompalı harici bir şey arıyorum. Şurada biri var.
Collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Bu sefer daha zorlu rakipler olabilir ve çok zor durumdayım şu anda. Çabuk silah alman lazım. Şurada bir yerdeydi. Şuraya girdiğini gördüm sanki. Biz bir şöyle bir kendimizi bir yenileyelim. Önemli çünkü. Ölmek istemeyiz. Biri geliyor. Biri geliyor. Şurada içeride mi? Evet. Ee, benim canım niye yenilenmedi? Gel. Gel bakalım.
Supply drop inbound.
Bunda hiçbir şey yokmuş. Senden iki silah alacağım. Bir Razorback. iki Locus. Da ben senin her şeyi bir alayım. Bomba bomba falan. Bırakmaya gerek yok. Şöyle bir kendimizi bu sefer <laughs> yenileyelim diyeceğim de acilen mühimmat bulmam lazım. Şurada iki tane var. Arkadaş biraz kaşındı.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Kasma, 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 kasma. Dur, bekle. Geliyorsa. Mühimmat kalmadı resmen. Şu B K'yı alacağım. E, bunda da mühimmat yok. Razorback'i geri mi dönsek acaba? Fazlasıyla mühimmat sorunu çekiyordum. Hala düzelmiş sayılmasa da yine de daha iyi. Şurada drop düştü sanki. İşaretini gördüm ve gidiyorum. Biraz aksiyona daha yakınlaşmak istiyorum. Evet, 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 evet.
Skill chip ready for upgrade.
Bence güzel. Şimdi şöyle yapıp şunu bir atacağım. İhtiyacım olan sıfır. Şurada biri var. Biri vardı. <laughs> Orada biri vardı. Devam.
Be advised, further collapse expected.
Yeni alanı verdi.
Relocate to safe zone.
Şuradan birilerini kessek mi acaba çatıya çıkıp? Bir ses duydum.
Start the smoke perspective.
Evet.
Supply drop inbound.
Biraz daha hızlı.
Sitrep. Circle collapse imminent.
<laughs> Heyecandan konuşamadım.
Get to safety.
Şöyle
Start the smoke perspective. Half of the teams are eliminated. Down to the last Five teams.
Tam karşına geldim bak, adaletli bir kavga olsun diye. Arkanda zıplayabilirdim ama biri daha var yukarıda. Tekrar yukarı. Bayağı asansör olduk. Yukarı in, aşağı, yukarı çık, aşağı in, yukarı çık, aşağı in. Herhalde daha kimse kalmadı diye düşünüyorum. Hayır, var birileri daha.
Be advised, further collapse expected.
Yanlışlıkla attık ama biraz uzağa gitti.
Relocate to safe zone.
<laughs> Biraz uzağa gitti de desem de tam yerine gitmiş gerçekten. Şurada biri daha var ama. Evet, tam önüne düştük. Daha doğrusu düşmek istediğimiz yere düştük. Arkadaşım biraz canı acımış olabilir. Şöyle diğer drop'tan bir adet A W P almak istiyorum.
Start the smoke perspective. Net call. Supply drop incoming.
Çok güzel bir modifikasyon aldık. Bu modifikasyonun özelliği dürbün açıldığı anda sis yaymasıdır. Yani şöyle açtığım zaman karşındaki insan beni kısa bir süreliğine göremiyor olacak. Aşağıda mıydı? Hmm, bizim arkadaş icabına bakmış. Şöyle biraz daha aksiyonun bol olduğu yere gitmek istiyorum. Biraz daha göbekler muhtemelen aksiyonun daha bol olduğu yerdir diye düşünüyorum. Şöyle bakalım bir. Kimse gözükmüyor. İki kişi kaldı derken bir kişi mi kaldı? Yok, şu anda iki kişi kaldı. Derken olay tamamlandı. Bir başka galibiyet daha elde etmiş olduk böylece.
Evet, bir başka galibiyet daha elde ettik. O halde sizi yılbaşı selamıyla uğurlamaktayım. Maceraların devam etmesini istiyorsanız takipte kalın ve hoşça kalın.